Misafirlerimiz geldi.
yedi yüz doksan beşinci yıl dönümü vesilesiyle düzenlenen programımıza hoş geldiniz.
Sizleri mutlaka ve mutlaka Karaman'a getirin. Çünkü Karaman aile içi
Anadolu topraklarında, Horasan'dan Balkanlara sınırları engin coğrafyamızın her bir yerinde sevgi, muhabbet, dostluk ve kardeşlik havasının en büyük mimarlarından biri de hiç şüphe yok ki Hazreti Mevlana'dır. Hazreti Mevlana, gönül deryasından süzülen düşünceleri, özünden dile gelen sözleri ve kalbinden kaleme akan eserleriyle bir kandil misali asırlar boyu yolumuzu aydınlatmıştır. Tüm insanlığa ışık tutmuştur. Bundan sonra da ışık tutmaya devam edecektir. Hazreti Mevlana'nın yaklaşık yedi asır önce yazdığı, kalplere nakşettiği her bir hikmet pınarı olan sözlerinin ve öğretilerinin her dem diri kalması ancak ve ancak samimiyet, muhabbet ve ilahi aşk ile açıklanabilir.
Dışarıda dursak daha iyi olacak. Hadi çık sen de.
Hocalar da isterseniz.
Ecmaîn. Ya Rabbel Alemin, hamd ve övgüler ancak sana mahsustur.
Sonra geldik zaten. Bayramda bir daha geldik. Çorlu ilçesi.